Merhaba sevgili gençler, ben Yelda hocanız. 35. denemenin video çözümüyle devam ediyoruz. Birinci sorudan başlayalım. Aşağıdaki devrede 1 ve 2 numaralı değişimler yapılmıştır. Buna göre yapılan değişiklikler sonucunda devrenin direnci nasıl değişir diye sormuş. Aynı kalınlıkta daha uzun çinko tel kullanılmıştır. Şimdi sevgili çocuklar, telin boyuyla direnç doğru orantılıdır. Tel ne kadar uzarsa direnç de o kadar artar. O yüzden A veya D şıkkı olabilir gibi görünüyor. B ve C şıklarını eledik. Aynı uzunlukta daha kalın çinko tel kullanılmıştır diyor. Kalınlık artarsa direnç azalır. Dolayısıyla doğru cevabımızın D şıkkı olması gerekiyor. İkinci soruya geçebiliriz. Aşağıda özdeş metallerden yapılmış tellerin kesit alanları ve uzunlukları verilmiştir. Buna göre verilen metallerin dirençlerinin büyükten küçüğe sıralaması hangi seçenekte doğru verilmiştir diye soruyor. Şimdi çocuklar, uzun ve ince olanlarda direnç daha fazla. En uzun ve en ince olan 3. O yüzden burada direnç en büyük olacak. Daha sonra L ve S olduğu için birincisi. İkincisi de daha kalın olduğu için direnç daha küçük olacak. L boyunda boyları aynı ama kalınlık artınca direnç azalır. İkincisi de en sonda olacak. Yani 3, 1, 2 şeklinde olmalı sıralamamız. Doğru cevap B şıkkı. Ampullerin içinde tungsten metalinden yapılmış iletken bir tel kullanılır. Bu tele filaman denir. Özdeş pillerin kullanıldığı devreye bağlanan K, L ve M ampullerinin parlaklık sıralaması K büyüktür, L büyüktür, M şeklindedir. Buna göre K, L ve M ampullerinin içinde kullanılan aynı kalınlıkta ve aynı cins metalden yapılmış filamanlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Şimdi sevgili çocuklar, ampul parlaklığı ve direnç birbiriyle ters orantılı şeylerdir. Ne kadar çok bize direnirse devredeki ampul o kadar az parlak yanar. Direncin çok olması, direnç zaten adı üzerinde elektriğin geçişine karşı gösterilen zorluk demek. Ne kadar çok direnç artarsa parlaklık o kadar azalır. Ters orantılı. Yani ampullerin parlaklığı KLM şeklinde ise dirençlerini sıralayacak olursak MLK şeklinde sıralamalıyız. M'nin direnci en büyük, L'ninki orta, K'ninki en küçük olacak şekilde. Ve bir iletken telin direnci 3 değişkene bağlıdır. İletkenin uzunluğu, kalınlığı ve iletkenin cinsi. Uzunluk ve kalınlık ve cinsin zaten aynı olduğunu soru söylemiş. O yüzden sadece uzunluğa bakarak yorum yapacağız. İletkenin uzunluğuyla direnç nasıl orantılı? Doğru orantılı. Ne kadar uzunsa o kadar direnci fazla olmuş olur. Şimdi bakalım. Filamanın uzunluğu K ampulünde en fazladır diyor. Şimdi direnci en büyük olan hangisiydi? M ampulüydü. Dolayısıyla filamanın uzunluğu en fazla M'de olmalı. Bu yanlış. Filamanın uzunluğu L ampulünde en azdır diyor. L ampulü bir kere ortada. Bu da yanlış. Filamanın uzunluğu M ampulünde en fazladır diyor. Evet. Uzunluğu en fazla olacak ki direnci de en fazla olsun. Burada yorumladığımız gibi. Filamanın uzunluğu tüm ampullerde aynıdır. Yanlış. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı.
KLM iletkenleri ile özdeş pil ve ampuller kullanılarak hazırlanan test devresinde ampullerin parlaklığını gösteren grafik yukarıda verilmiştir. Verilen grafiğe göre aynı cins ve kalınlıkta kullanılmış olan iletken tellerin boyları hangi seçenekteki gibi olabilir diye sormuş. Şimdi bakalım. Ampul parlaklıklarında M daha parlak yanıyormuş L'den, L de daha parlak yanıyormuş K'den. Ampul parlaklığını sıraladık. Direnç bununla ters orantılı oluyordu. Ne kadar parlak olursa o kadar az direnç demek. O yüzden tersine çeviriyorum. K'nin direnci en büyük L'den, L'ninki de büyük M'den şeklinde. Bu şekilde bir direnç sıralaması yaptım. Peki cins ve kalınlık aynı olursa neye bakıyorduk? Uzunluğa. Uzunluğu fazla olanın direnci fazla olacak. Yani en uzun olan K olmalı. Daha sonra L olmalı ve en kısa olan da M olmalı. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı. Aşağıda bir ampulün içindeki iletken tel gösterilmiştir. Ampulün içindeki iletken tel üzerinden geçen elektrik akımı sayesinde zamanla ısınır. Böylece etrafına ısı ve ışık yayar. Ampulün içindeki telin direnci ne kadar fazla olursa ampul parlaklığı o kadar az olur. Yukarıda verilen bilgiden hareketle ampulün özdeş devrelerde daha parlak ışık vermesi için ampulün içinde nasıl bir tel kullanılmalıdır diyor. Şimdi daha parlak ışık vermesini istiyormuş. Yani ampul parlaklığının ne olmasını istiyor? Fazla. Peki ampul parlaklığı nasıl fazla olabilir? Direnç küçük olursa. Burada ondan bahsediyordu. Ters orantılı olduğundan direnç fazla olursa parlaklık az olur. Demek ki direnç az olursa da parlaklık fazla olur. Peki direncin en küçük olduğu durum nedir? Kısa tel. Çünkü boyu uzadıkça direnç artıyor. Kısa tel olması lazım. Uzun teli eleyelim. Ve daha kalın bir tel olması lazım. İnce olursa direnç fazla oluyor. Kısa ve kalın olduğu için doğru cevabımız A şıkkı. Aşağıda elektriksel direnç ile ilgili bazı ifadeler verilmiştir. Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Hemen bire bakalım. Ampulün içindeki telin bir direnci vardır. Doğru. Elektriksel direnç maddelerin elektrik iletimine karşı gösterdiği zorluktur. Bu da doğru. Elektriksel direnç sadece iletkenin cinsine ve kalınlığına bağlıdır diyor. İşte bu yanlış çünkü aynı zamanda telin uzunluğuna da bağlıdır. Dolayısıyla 1 ve 2 olması lazım. Yani B şıkkı. Aşağıdaki elektrik devrelerinde farklı uzunluk ve boyutlarda bakır teller kullanılmıştır. Buna göre KLM devrelerinin elektrik enerjisinin iletimine karşı gösterdiği zorluklar hangi seçenekte doğru sıralanmıştır diyor. Şimdi burada küçükten büyüğe yapılmış sıralama. En az direnç göstereni bulalım. En az direnç göstermek ne demekti? Kısa ve kalın tel demekti. En kısa ve en kalın telimiz L. O yüzden L'nin en küçük olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra birinci devre gelecek, yani K.
Ve son olarak da uzun ve ince olduğu için M devresi gelecek. Doğru cevabımız C şıkkı ve 8. soruya geçebiliriz. Yukarıda verilen ifadede boş bırakılan yerlere hangisinin yazılması uygun olmaz? Bir elektrik devresinde direnç nokta nokta ve nokta noktaya bağlıdır diyor. Nelere bağlıydı direnç? İletkenin cinsine, kesitine ve boyutuna bağlıydı ama anahtar sayısına bağlı değildir. Doğru cevabımız D şıkkı. İletkenin dik kesit alanı direnci nasıl etkiler? İpek öğretmen öğrencilerinden sorduğu soruya cevap aramaları için iki düzenek seçmelerini istemiştir. Buna göre öğrenciler 1, 2, 3, 4 düzeneklerinden hangilerini kullanmalıdır diyor. Şimdi soruda neden bahsediyordu? Dik kesit alanının nasıl etkilediğinden. Seçeceğimiz düzeneklerde dik kesit alanı dediğimiz yani kalınlık, kalınlığın birbirinden farklı olduğu düzenekler olmalı. Ama uzunluklar ve işte telin cinsi de aynı olmalı. Onlar sonucu etkilememeli çünkü onu araştırmıyoruz. Dik kesit alanının direnci nasıl etkilediğini araştırıyoruz. Sadece kalınlıklar farklı olmalı, uzunluklar ve iletken tellerin cinsi aynı olmalı. Bu şekilde baktığımızda, yorumladığımızda uzunluklar aynı, iletkenin cinsi aynı, sadece kalınlıklar farklı diye yorumladığımızda 1 ve 4 olduğunu görebiliyoruz cevabın. Yani C şıkkı ve böylece 10. sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi yapılırsa bir iletkenin direnci artmış olur? İletkenin boyunu kısaltmak. Boy kısaltmak direnci azaltır. Bu olmaz. İletkenin kesit alanını arttırmak yani kalınlaştırmak. Bu da direnci azaltır. İletkenin boyunu kısaltıp kesitini artırmak. Boyunu kısalttık, kesitini artırdık. Yine iletkenin direnci azalmış olur. İletkenin boyunu uzatıp kesitini azaltmak. Boyunu uzatırsak, kesitini azaltırsak yani ince ve uzun bir tel oluşturursak direnç artmış olur. Doğru cevap D şıkkı. 11. sorudayız. Aşağıdaki düzeneklerde özdeş pil ve ampuller ile kalınlıkları ve uzunlukları aynı ancak cinsleri farklı iletkenler kullanılmıştır. Buna göre kurulan bu düzeneklerle aşağıda verilen sorulardan hangisine cevap aranıyor olabilir? Şimdi ne demiştik? Böyle deney düzeneği sorularında her zaman farklı olan şey ne diye bakacağız. Araştırılan şey hep farklı olandır. Aynı olan şey etkilemesin diye sabit tutuyoruz, değiştirmiyoruz. Aynı olan şeyi araştırıyor olamayız. Hep farklı olan şeyi araştırıyoruzdur. Baktık kalınlıkları aynı diyor, uzunlukları aynı diyor. Demek ki bunları araştırmıyorum. Cinsleri farklı diyor. Birinde demir, birinde gümüş, birinde bakır kullanılmış. Demek ki araştırdığım şey ampul parlaklığına iletkenin cinsinin etkisidir. Bunu veren şıkkı arıyorum. Bakalım. Pil sayısının ampul parlaklığına etkisi var mıdır? Piller zaten aynı sayıda. Farklı olanı araştırıyorduk. Bu olmaz. İletkenin cinsinin ampul parlaklığına etkisi var mı? İşte aradığımız cevap bu. Çünkü iletkenin cinsi farklı tutulmuş. O yüzden araştırdığımız durum budur. Ve cevap B şıkkı diyoruz. 12. soruya geçiyoruz.
Hale şekildeki devrede test uçlarına boy ve kesit alanları bilgisi tabloda verilen aynı cins telleri bağlamış ve ampul parlaklığını gözlemlemiştir. Buna göre Hale hangi teli kullandığında ampul parlaklığının en fazla olduğunu gözlemler. En fazla olması için ne olması gerekiyor demiştik? Kısa ve kalın tel olması gerekiyor demiştik. En kısa ve en kalın olan N teli olduğu için cevabımız D şıkkı. Aşağıdaki grafikte alüminyumdan yapılmış aynı kalınlıktaki tellerin boy uzunlukları verilmiştir. Buna göre X, Y, Z, T tellerinden direnci en büyük olan hangisidir? Direncin büyük olması için ne olması gerekiyor demiştik? Telin boyunun uzun olması gerekiyor. Zaten kalınlıklarının ve cinsinin aynı olduğunu soru bize vermiş. En uzun olan telin direnci en büyük olduğuna göre doğru cevabımızın A şıkkı olması gerekiyor. 3 öğrenci bir iletkenin direnci ile ilgili aşağıdaki yorumları yapıyor. Buna göre hangi öğrencilerin yaptığı yorumlar doğrudur? Bir iletkenin boyu artarsa direnci de artar demiş. Bu doğru. İletkenin boyu ve direnç doğru orantılı. İletkenin cinsi iletkenin direncini etkilemez demiş. Yanlış, etkiler. İletkenin kalınlığı artarsa direnci azalır demiş. Kalınlıkla direnç ters orantılı. Daha kalın olursa direnci düşük olur. Bu da doğru. Hangi öğrencilerin yaptığı yorumlar doğrudur diyordu. O yüzden Ahmet ve Caner olması lazım doğru cevabın, yani C şıkkı. Ve şimdi de son sorudayız. Aşağıda farklı uzunluk, kalınlık ve cinsteki tellerin dirençleri karşılaştırılmıştır. Buna göre hangi seçenekteki karşılaştırma yanlıştır diyor. Şimdi direncin az olması için kalın ve kısa bir tel olması gerekiyor demiştik. Diğerine göre. Direncin çok olması için de daha uzun ve daha ince bir tel. Evet, A şıkkındaki dirençleri karşılaştırdığımızda bu daha uzun. O yüzden bunda direnç daha çoktur. Doğru. B şıkkındakileri karşılaştırdığımızda bu daha uzun. Dolayısıyla burada direnç daha fazla olur. Bu yanlış. C şıkkındakileri karşılaştırdığımızda bu buna göre daha uzun. Bu hem bir de daha kalın. O yüzden direnci tabii ki de daha az olacak. Burada da yine yan taraftaki 3L olduğu için burada direnç daha fazla. Doğru cevabımız B şıkkı olmalı. Bunların yer değiştirmesi gerekiyor. Böylelikle cevabımız B şıkkı diyoruz ve 35. denemeyi de noktalamış bulunuyoruz. 36. denemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.